Evet sayın seyirciler. Dün akşam evde kalmadım. Bizim Jerry evin amına koymuş. Evi yakmış baksanıza. Ulan. Lan ya, evi yakmış adam ya. Ufak çocuklar gibi ha. Bir gün evde tek bırakıyorum, evi yakıyor. Evet işte görüyorsunuz, duvarlar simsiyah, Levent'in suratı da simsiyah. Her yer her yerde sanki PKK'lar basmış evi. Çekeceğim.
Yerleri çektim. Bir akıl veriyor ya.
Evet, büyük tüpümüz patlamamış olay anında. Patlamasını çok isterdik ama. Evet, bunlar da Olay TV'nin konukları. Bugünkü konukları. Yangın nasıl oldu efendim? Söyler misiniz? Nasıl yandı? Her şey bir yağdan ibaret mi? <laughs> Yoksa
Miray yaktı Miray'a sor.
Miray o küçücük boyunda nasıl yaktın <laughs> söyler misin bana?
Allah aşkına.
Oha. Çüş. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Lan Levent evi yaktın lan. Duvarlara bak.
Mutfaktan başlamış, yakında salonu yakar. Sizin odanı yakar.
He.
Yok oğlum, ben kaşınıyorum.
<laughs>
Tamam bir daha.
Bravo Levent. Bir daha yak. İyi yakamamışsın. <laughs> Neyse bu videoluk şimdi yeter bu kadar. Sonra ikinci partta geliyor. Bu sefer banyoyu yakacağız. <laughs>